Yani. Aha. Geri çekil, geri çekil. Ne oluyor lan? Bir anda saldırıyor. Bak vay çakal vay. Okçularla saldırıyor. Hızlan abi. Hızlan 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 hızlan. Direkt içeriye girdirebilirsen mükemmel olur. Oo süper. Abi bize geliyorlar. Saldır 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 saldır. Önce pay doldur. Önce pay doldur. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Stick War serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde 1 vs 1 ve 2 vs 1 atacağız. Pardon özür diliyorum, 2 vs 2 atacağız. Umarım hoşunuza gidecek bir video olur. Hemen yavaştan savaşa doğru geçelim. Bayağı sıkıntılı bir bölüme benziyor. Oo, direkt ölümüne oynuyoruz yani. Tamam. Deathmatch açtım. Direkt parayla başlıyoruz abi. Şöyle hızlı bir şekilde adamlarımızı hızlandıralım. Onlar da o arada olsun. Kaç tane işçimiz var? 2, 4, 6 tane işçimiz var arkadaşlar. Şöyle bunu 8'e tamamlayalım. Bu arada da adamlarımız çıksın. Okçularımızı biraz arttırır. Şunu upgrade diyebiliyor muyuz? Upgrade diyemiyoruz. O zaman bir tane şundan iptal edersek şunu da upgrade diyelim. Şu ortaya almayı deneyebilirim. Ama bakalım. Dur. Oyunun hızlı ilerlemesi açısından bayağı iyi olmuş bu arada. En azından o başlama kısmını beklememiş oluyoruz. Güzel yapmışlar bunu bu arada. Beğendim. Başarılı. Evet abi, yavaştan ordularımız toplanıyor. Bir tık paraya ihtiyacımız var gibi sanki. Aha. Ne oluyor lan? Saldırın abi. Saldır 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 saldır. Ben şöyle bir güçlendireyim seni de biraz. Pat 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 pat. Oğlum sen kime saldırdığının farkında mısın? Manyak herif. Güzel topladık bu arada orduyu. Seriden şu ortaya doğru bir ilerleyelim bakalım bir. Ortada adamı var mı? Var. Ama bize bir şey yapamayabilir. Saldır abi, saldır abi, saldır abi. Orayı yeme, orayı yeme, orayı yeme. Tamam, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Güzel. Şu gidici gibi. Kaleye yetişemez geriye çevirsem bile muhtemelen ama ölmedi lan, hayret. Şimdi bir tık arka tarafı güçlendirebilirim. Bir tane daha şundan yaparsak birazcık okçuyu güçlendirebilirim. Birazcık da şöyle armora verebiliriz. Şunları da bir hızlandırır saldırırsam. Bu adam benim canımı sıkmaya başladı çünkü. Şöyle bir yollayalım adamları. Şimdi geri çekilebilirsiniz. Buna bir ileri bir iki geri yaparız. Bu adamı birazdan aşadığını çıkarırız abi. Güzel. O da geriye gitmek zorunda kaldı. Bu bizim için iyi bir şey. Şu partiyi aslında şöyle ufaktan bir toplayayım. Heal atayım oraya. Arkaya biraz destek. Güzel, dördüncü Phantom'ın şey de geldi. Sipertonumuz da geldi. Şuradan bir para hızlandırması yapalım. Kristalimiz biraz fazla gibi. Şunu da golda yönlendirelim. Daha hızlı para basmak adına. Şimdi armorumuzu da basıyoruz. Bundan sonra bir demeç daha basarım. Çünkü demece ihtiyacımız var abi. Hemen bir upgrade'le. Güzel. Ordu bayağı güçlü bu arada arkadaşlar. Bu ordu bayağı çoğu bin yani. Aha. Geri çekil, geri çekil. Ne oluyor lan? Bir anda saldırıyor. Bak vay çakal vay. Okçularla saldırıyor. Ben sana döneceğim ama şimdi sen kafanı yorma. Yapıştırın abi, hızlan. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. O okçular kes. Sadece okçuyla cidden beni keseceğini mi düşünüyorsun?
Tamam, o bariyeri gelmeden bize gelmeyecek. Bir tane adamını da götürdük orada gider ayak. Güzel oldu. Şu parayı da hızlandıralım. Bir tık okçuya ihtiyacım var gibi. Emin olamadım ama bir tık okçuya ihtiyacım var. Güzel. Onu da iptal ettik. Bir tane adam da oradan gitti. Manyak lan bu ne yapmaya çalışıyor? Şimdi ordumu oraya dizdim. Şuraya orduya bir heal basabilirim. Benim adam ne geziyor lan? Ha, ok atmışlar. Ben de diyorum adam manyak gibi dikiliyor orada. Ne oluyor dedim bir an. Şimdi bu adamın okçusu çok fazla. Şöyle okçuları biraz çoğaltırsam, ön cephe direnirse eğer daha hızlı yatırırız adamları gibi duruyor. Şöyle de bir şey yapabilirim. Tam saldırdığımız sırada şunlardan birini kontrolü alırsam bak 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 çakala bak. Bak çakala bak. Hızlan abi. Hızlan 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 hızlan. Direkt içeriye girdirebilirsem mükemmel olur. Oo süper. Süper süper. Adamlar direkt içeri girdi. Saldırın abi. Saldır saldır saldır. Oğlum sen bizi şey zannettin herhalde böyle. Kardeşim bizi bahçede gördün bahçıvan mı sandın? Hayırdır sen? Saldır aslanlarım benim. Saldırın ha. Geri çekil abi şimdi. Okçulara oğlum, okçulara ne oldu lan? Saldırın abi. Yık şunları. Ha. Bizim adamlar ok duvarına yapıştı kaldı ha. Güzel. Aha 3 tane de orada kaldı bak. Her yere trap atmış manyak herif. Aha. Baba bir de kuleye vurdurtuyor lan. Ha. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bunları komple bir kaleye döndürelim abi be. Bunlar bir heal'lansın, tamam mı? Bunlar komple bir heal'lansın. Biz de o ara bir upgrade'imizi daha yapalım. Armor'umuz da fullensin. Paramız da fena konumda değil gibi. Şöyle biraz daha işçilerimizi hızlandırırsak güzel bir ordumuz oldu. Bize de dayanamıyorlar zaten. Bayağı iyi konumdayız şu an. Okçudan ziyade biraz daha bunlara yakıncı oynamam lazım. Çünkü adam okçularına bariyer açıyor direkt. Tahmin etmiştim zaten dedim. Burada dedim ya direkt zaten adam bariyer açacak diye. Belliydi yani. Kendini direkt belli etti adam. Güzel, şu an hala heal alıyor hepsi. Daha fullenen olmadı herhalde. Yavaştan savunmaya geçsem mi acaba? Ortaya aldılar bak. Ortaya aldılar, o kötü oldu. Şu ortaya doğru bir yardıralım bakalım be. Adamlar zaten heal aldı. Kesin abi onu. Kes kes kes. Aha. Parçala onu, parçala. Yürü yürü yürü. Şu ortayı tekrar alalım. Oğlum sen kimsin ortaya saldırıyorsun manyak. Orta bizim. Tamam şimdi 4 tane adamımız var. Defe gelin lan, nereye gidiyorsunuz manyaklar? Adamlar yardırdı gidiyor ya. Şimdi şunları ufaktan dur lan. Dur lan dur. Oo. Hay neyse saldırın, vazgeçtim ya. Saldır. Saldır. Öfkelendi bizim okçular. Saldır. <laughs> Yanlışlıkla yolladım ama olsun. Şöyle biraz okçu basalım da onlar mefta olacak muhtemelen. Bariyer bastı. Tamam, defansa çekilin abi.
Ölmeyin kardeşim, ölmeyin. Dur direnin ha. Nereye gitti lan bizim adamlar? Gel ha, ileriye gel. Güzel. Şu an fena konumda değiliz. Tekli saldırtacaktım lan. Bir anda hepsi birden saldırdı. Şöyle ufaktan kardeşim sen de git. Sen de git. Baba bak hareketlere bak. Saldırın aslanlarım. Saldır saldır saldır. Oğlum siz kime saldırdığınızın farkında mısınız? Bitir orayı, bitir orayı, bitir orayı, bitir orayı, bitir orayı. Hah bitir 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 bitir. Geriye çekil şimdi. Geriye çekil. Ay, ay. <laughs> Adam zaten direkt surrender verdi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ikinci maça doğru geçelim. Yani arkadaş var. Şimdi şöyle şu iki tane defans, bir iki tane bundan, üç tane de şundan yaparsak. Hatta iki tane de işçimizi oluşturalım. Şu hızlandırmayı basalım. Buradan da bir tane güçlendirme basalım abi. Seriden bir orayı parayı vuralım şöyle yavaş yavaş. Paraya ihtiyacımız var gibi duruyor şu an. Kristalimiz çok fazla. Şu kristalcilerden birini aslında direkt ileriye yollayabilirim. Yanımdaki adam umarım iyi oynuyordur abi. Rakipler genelde iyi oluyor böyle 2 vs 2'lerde ama bakalım. Güzel, yavaştan demecimizi bastık abi. Adamlarımızı da dizdik. Kardeşim de ben çok güçlüyüm diyor şu an. Garip bir şekilde. Şimdi buraya başka ne dizebilirim? Bakayım. İki tane daha şundan çıkarırsak. Ne oluyor lan? Oy, bunlar ortaya saldırmaya başladı. Ha, ortayı deşiyor. Ortaya doğru ben bir baskı yapacağım şöyle yavaştan. Kaç tane işçim var bu arada? İki tane daha yaptım herhalde. Ortaya doğru ufaktan bir baskı yapmaya başlayacağım. Kardeşim ona saldırın. Saldır saldır. Tamam, ortaya aldık. Sen ileri çıkmasan iyi olur aslında ama. Bir tık okçularımızı arttıralım. Rakip ne almış bu arada? Şu bombacı mülayim geliyor beyler. Saldırın şuna. Lan niye içine giriyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim ya. Benim orduda da sıkıntı var abi. Direkt saldırtınca saçma sapan hareketler yapıyor. Direkt saldırıya geçirsek şöyle. Nasıl olur? Güzel olabilir. Defe geç. Adam bizi bombalıyor abi. Bu sabaha kadar bizi bombalayacak belli oldu. Şunu biraz şöyle armora verelim. Bir zorlu bir fight olacak gibi duruyor arkadaşlar. Gidişat onu gösteriyor. At bakalım. Geri çekil. Bizim eleman şimdilik orayla uğraşsın. Biz de arkada geride bir ordu kuralım abi. Lan benim adamlar defansa mı geçti komple? Mükemmel ya. Şimdi 3-4 okçuları biraz arttıralım. Oğlum ne oluyor ileride? Bir şeyler dönüyor. O ona sallıyor, o ona sallıyor. O adam juggernaut magernat bir şeyler dizmiş. Arkaya da healer falan koymuş ya. Dur bakalım nasıl bir fight olacak göreceğiz. Şimdi bu adamın defansını yıkmak için nasıl bir şey izleyebiliriz acaba? Güzel. İkinciyi de bastık. Şimdi bir daha bir damage basacağım ben bunlara.
İlerlemeden güzel. Bir hızlandırma verelim. Abi sen birinizi kristale değil de aslında şeye yollasam güzel olacak ya. Abi bizim elemanı yatırdılar galiba. O? <laughs> Bizim adam güç gösterisi yapıp duruyor abi. Birazdan göreceğiz ne kadar güçlüsün kardeşim. İki tane daha şundan yapalım. Bir ön cepheyi güçlendirelim. Arkada da yeterince adamımız var gibi duruyor zaten. İkinci demecim de geliyor. O adam da... Oğlum ben ikinci demeci vurdum. Adam daha şey yapamadı bile. Saldırın lan şunlara. Saldır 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 saldır. İlerletebiliyor muyuz lan? Ne oluyor? Ha, şunu ilerlet. Saldır abi, saldır abi. Hızlandıralım şöyle bir. Hızlandır. Heal ver oraya. Orayı bir yatalak edelim. Hadi aslanlarım. Güzel, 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 güzel. Defansa çekil, defansa çekil. Kardeşim siz kimsiniz be? Siz kimsiniz oğlum? Gelmiş bana artistik yapıyor. Kaç tane adam kaybettik lan? Hiç kaybetmedik galiba. Kardeşim sen bir kaleye git. Sen de kaleye git. Fullen gel. Sen de kaleye git. Biz bir tık defansa çekilebiliriz aslında ama bilemedim. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim. Ben şu okçulardan birini alayım abi. Aha. Oo, bombalar geliyor üstümüze doğru. Şöyle bir tane okçu alayım ben. Hatta direkt okçuları saldırttırabilirim. Baksana manyaklara. Bombalar geliyor beyler. Savunun. Güzel. Bizim okçular bayağı iyi temizliyor orayı. Şu an fena pozisyonda değiliz. Ya da direkt defansa geçelim ya. Bura sıkıntı. Bizim elemanla beraber ilerlersek iyi olur. Bu arada da zaten sen de kaleye git. Sen de kaleye git. Spertonumuz biraz az oldu gibi ama idare eder ya. Şu armor'u da fullledik miydi bayağı iyi olacak. Sonra da bir ability cooldown veririz. Zaten 5'te 5 oluyor. Ondan sonra da duruma göre oynarız. Bunlara tek seferde saldırıp şey yapabiliriz ya. Bakalım. Yanımızdaki adam bayağı para kasıyor şu an. Abi bize geliyorlar. Saldır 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 saldır. Önce pay doldur. Önce pay doldur. Şuraya bir heal. Şuraya bir heal. Şuraya bir heal. Güzel. Arka tarafı da tuttuk. Tertemiz. Saldırın aslanlarım. Hadi. Hadi. Nereye lan? Nereye kaçıyorsunuz ha? Artistler. Gel gel gel. Şu healer'ı da yatır abi. Güzel. Buradan bu fight'ı bitiririz abi. Saldır. Full saldır. Full saldır. Bizim ön cephe mi gitti? Yo, ön cephe de gitmemiş. Arkadan gidenler olmuş herhalde. Full saldıralım abi. Buraya artık alma zamanımız geldi bizim. Bir öfkemizi verelim o şeylere, bizim adamlara. Saldır saldır saldır. Easy win abi. Easy win.
Kardeşim siz kimle aşk attığınızı bilmiyorsunuz galiba ama bunu size zamanla öğreteceğiz abi. Şöyle biraz defansı güçlendirelim tekrardan. Benim bir ekstra güçlendirmem geliyor. 4 saniye sonra armorlar da artacak. Aldık ya bu fight'ı. Evet, easy win. <laughs> Evet arkadaşlar, bir serinin daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.